Merhaba arkadaşlar, ben Oddflux. Serinin bu bölümünde bir alışveriş platformu oluşturacağız. Yazılım geliştirmeye devam ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alışveriş platformu olsun. Ne olsun adı? Yine Odd'la başlayalım. Oddshop yapalım adını. Yine framework'ümüz olmayacak. Alışveriş platformunu seçtim. Bu sefer mobile yatırım yapıyor olacağım yine. Mobil kısmından açılış ve giriş sistemiyle başlayalım. Bu özellikleri getirelim, piyasaya sürelim. Ve güzel bir pazarlama çalışması yapalım beraber. Bu sözleşme anlaşması niye yavaş ilerliyor bilemedim ama çünkü hepsinde kullanılıyormuş. Alışveriş platformunun da gelişmesini yapalım, duyuralım halka. Bu arada artık bir an önce satış yapmam lazım. Çünkü 50.000 dolarım kalmış geriye. Arayüz modülü. Acilen arayüz modülü üretmem lazım. 35.000 dolarım kaldı. Henüz yarattığım ürünlerden kar edemiyorum. Şu sözleşmeye bakalım ne durumda. Bir şey arayüz modülünü kullanmaya devam ediyor. O yüzden muhtemelen frontend kullanıyor. Evet. Tasarım ekibine bir bakmak istiyorum. Şu blueprint bileşeni biraz şey üretsin. Kim bu? Şu. Grafik az kaldı çünkü. Sözleşmeyi teslim edelim.
İki tane grafik modülüne ihtiyacım var. Ama onlar hemen kullanılacak. Ben şu ekibi bir tatile göndereyim. Şu güncelleştirmeleri yapalım. Hosting ihtiyacı yok henüz. Evet arkadaşlar, bu bölümde bir alışveriş platformu oluşturduk ve ilerleyen bölümde bu alışveriş platformunu geliştirerek daha fazla kullanıcı elde edeceğiz ve daha çok para kazanacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Oddflux. Görüşmek üzere.